Haydi bir de devam edelim bundan. Bu video tamamen bize amaçlı. Ha öyle mi? Zindel Prime'la aramıza katılmış. Doğu ikinci yayını kutlamış. Katmanclass. Bakıyoruz videoya. Katmanclass. Bugün hızlı başladık ya. Vallahi diyorum.
Hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Domasyal B koy kafa kasket. Onlara benden bahsedecek bir
Oğlum chat ben şimdi daha yakışıklıyım değil mi lan?
duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Aa, vur götüme vur, götüme vur, götüme vur, götüme vur. Hayır bu panke yapılmış. Bana niye böyle bir şey yapılıyor? Oğlum manyak mısınız siz ya? Ya bu ne amına koyayım ya?
Şimdi bunu annem falan görse.
Ya harbi oğlum bari tamam şuradan çıkmasın bari. Sağa sola atmayın gözünü seveyim bari tamam ya. Ya bir de atıyorlar amına koyayım keşfete düşüyor bir de benim videolar ya.
Götüme vur götüme.
Abicim yine bir espri bırak.
Eray Fanta ne renk lan sende? Şuna baksana be.
<laughs> Helal abi, adam gibi adam.
Yine meze oluyoruz amına koyayım. Yine meze oluyoruz ya.
Abi sence ben
Ya.
Yakışıklı mıyım?
Oğlum sen aynıslarını almışsınız bundan birbirinizden ya. Ha, bunun farklı versiyonunu yapmışlar bak.
Aynen aynen. Şaka yapmışsın ya.
<laughs>
Harbi mi ya?
Melt in your mouth, girl.
Arasam mı?
Oy!
Geldi.
Koş.
Yayınları sabah açıp Twitch bastasının amına koyan Kemal sebebine.
Kipas. Kıknaz. Lo. Se.
<laughs>
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Eraycan götten ne? Oğlum bakım yapıyoruz lan. Amına koyayım. Bunu izleyek de bir daha izle. Bu da komik video ya.
Kor alevler akar damarlarımda.
Bu ruh hastası dün F1 oynuyordu amına koyayım. Var ya bak yemin ediyorum tamam bak ben de kötüyüm. Hani ben de bilmiyorum. Ama bu adam benden daha kötü bak ben buna emin oldum dünya. Vallahi.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor.
Bana sor.
Eti popkek hopkek, popkek hopkek yiyeceksin, aç gezmeyeceksin, toklaştırır ve karın doyurur ve karın doyurur. Çikolatası var, muzlusu var, portakallısı var. Var da var, var da var. Nefis nefis. Oo süper.
İzledik oğlum bunları ya.
Ediyor abi. Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Amına koyayım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu çocuğu.
Lan? Eray Özkenar'ın gerçek yüzünü gösteren davranış. Oğlum bunu da mı yaptı lan? 10 adet ödül. <laughs> Ya arkaya Minecraft müziği vermiş. <clears throat> Oğlum ben de pompon kız olmak istemişimdir ya. Baba yadırgamayın harbiden yani. Ben pompon kız olmak istemiştim ya.
Niye yokuz? Biz niye yokuz bu videoda? Bunu ödül olarak saymıyorum bile. X Muffin T